Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bağırsak gazı ve mide gazını gidermek için evde çok kolay basit kürler hazırlayabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi sadece iki malzemeyle e, midenizdeki, bağırsağınızdaki gaza, şişkinliğe, hazımsızlığa e, ve kabızlığa son verebilirsiniz. Nedir bu? Hemen sizlere kısaca anlatayım. E, arkadaşlar hem de bu yapacağımız kür e, göbek ve basen bel bölgesindeki yağları eritiyor. E, denemenizi tavsiye ederim. Bu kürümüzü sabah aç karnına bir kasemizin içerisine üç yemek kaşığı ev yoğurdumuzu koyduk. Sonrasında içerisine yine e, bir tatlı kaşığına yakın şöyle zencefilimizi koyalım. Yani bir çay kaşığı da olur. Ee, üzerine yoğurdumuzun üzerine ekleyelim. Yapmamız gereken bu sevgili arkadaşlarım. Ee, yoğurdun zaten bağırsak çalıştırdığını artık hepimiz biliyoruz. Ee, zencefil ve e, zerdeçal, kimyon gibi e, baharatlar da mide gazına ve bağırsak gazına e, çok iyi geliyor arkadaşlar. E, kabızlığım var, ne yapsam gideremedim diyen sevgili arkadaşlarım. E, bunu da yine aynı şekilde sabah aç karnına yerseniz e, gün boyu bağırsaklarınız rahatlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bu zencefil sevgili arkadaşlarım. Zencefili yoğurtla bu şekilde karıştırıyorum. Dilerseniz üzerine limon da sıkabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.